Tamam. Evet arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz neredeyiz? Bu sefer hep Tosya Pazarı, Tosya Pazarı. Bu sefer de İstanbul Pazarı'ndayız. Biz geldik. Tanıdıklara da rastlıyoruz tabii. Biz buralı olduğumuz için tanıdıkları da görüyoruz bu arada. Ablalar falan vardı. Şimdi pazarda onlarla da görüştük. Şimdi bizim tezgahımız var. Oraya doğru gidiyoruz. Tanıdık ablam da diyor. Yine yeşillikleri gördü. Oo, enginar alalım. Hayırlı işler.
O da fena değilmiş ha aslında.
<laughs> Maşallah maşallah. Tropikal meyveleri satıyor. Bakın şunlara. Ay, çok güzel. Maşallah maşallah. Arkadaşlar dolaşıyoruz. Ablam mısır aldı. <laughs> Mısırcı. Eriklere bak. Bizim erikler daha olmadı Tosya'da.
Burada her şey oldu.
Oldu da.
Bak deniz bürümcesi.
Deniz börülcesi aldım ben, biliyor musun? Çok güzel, alalım mı? Alayım bir tane. Ama çok güzel oluyor.
Neyse domates güzel alır geleceğim. Boş ver.
Enginarı Perşembe pazarından alırız. Arkadaşlar bende çorap şeyi var birazcık. Nereye gidiyor? Dur abla. Ne kadar terlikler?
Böyle istiyorsan buluruz. Ama onda arkada yoktur.
Terlikler ne kadar arkadaş?
Onda ne varsa içinde.
Ne kadar terlikleriniz?
100 lira hanımefendi.
100 lira.
Abla yeni yeni modeller, yeni yeni modeller.
100 liraya değil mi abi?
Sabahtan 100 liraya, 100 liraya.
Bak orada ayakkabısı da var, ayakkabı.
Abla 100 lira terlikler. Seçin ayırın, seçin ayırın. Çok zor.
Yumuşak olur değil mi?
Değiştiririz.
Onun başka rengi yok mu? Tek renk mi? Lacivert o, her şey olmaz.
Türk ama kalmamış olabilir.
Başka rengi var mı bu ayakkabının?
Abla buyurun, yeni yeni modeller, yeni yeni modeller.
Beyaz olsaymış değil mi abla?
Beyaz olsaydı.
100 lira. Ablacığım açılmamış olsa bile bunun aynısı olacak. Farklı bir şey olmayacak yani. Hepsi leke.
Çantana dikkat et.
Abla buyurun, yeni yeni modeller, yeni yeni modeller.
Ay şu şey olsaydı damlayı alırdık ya şundan.
Damlanın var bunda.
Şunu şu. Şu şu.
He, o desenli. Şu da var.
Bak onların devamı yok o ürünlerin, bilgin olsun.
Hep küçükleri kalmış.
Ondan istemez ki o. Şu güzel.
Hadi gidelim yürü.
Abla buyurun, yeni yeni modeller, yeni yeni modeller hanımlar.
Gel. Burada domates var. Alsak mı? Bakın
O taraftan alırız ya.
Gel.
Ver bana çantanı. Küçük domates alsaydık abla. O şey sivri domates, Bursa domatesi.
Onun lezzeti olmaz.
O aşağıdakine bakarız abla.
Hangi sonra geliriz. Hadi gidelim gel. Akşam üzeri geliriz. Ha, ucuz diyor bana. 16 lira şimdi. 16 10'a düşüyor.
Ben gelir alırım sonra.
Tamam hadi gel.
Olur mu?
Ha. Sen gelir alırsın. Yerin güzel.
Ben şöyle biraz bakmam lazım abla.
Gel var orada kapının önünde.
Şu karşı tarafa bakayım birazcık. Efendim? Evet arkadaşlar. Şöyle pazara doğru gidiyoruz.
Kendi şeyle aldım.
Ablamı geri bıraktım. Şöyle. Buralarda da böyle kıyafetler satılıyor. Elimiz doluydu. Ablam geri döndü. Ben şöyle bir bakınacağım. Ya kalabalıklaştı pazar.
Şöyle bir tanıdığım abla var. Şöyle bir gezeyim pazarda. Burası bizim tek küçüklüğümüzden bu yana kurulu pazar. Yaptıktan sonra bakalım. Ay, bakın şunların güzelliğine. Şunların benim bahçemde de var bunlarda, Tosya'da. Şunlardan almıştım geçen sene bu abiden. Tabaklardan çok aldım. Şöyle bir bakayım. Şöyle geziniyoruz.
Sana ne lazım onu söyle diyorum. Bana bir şey lazım değil diyor.
Bal kızlar da geldi. İşten çıktı, onlarla buluştum pazarda. <laughs> Kızlarımız işten geldiler. Çok sıcak değil mi Damla? Gel yukarıya bakalım. Elimde poşet vardı ya, boşluk oldu şimdi. Pazar bayağı kalabalıklaştı şu an.
Kiraz 20 lira bitti.
Alın 5 lira ablacığım, 5 lira güzel.
Mısır aldı annem. Ama alalım mı biraz daha? Ay prensesime bak benim. Prensesim gidiyor. <laughs> Yağmur prensesim. Biraz da beni çekin bak. Sıcak değiştirdik, ıslak oldu. Denizlere götürdüm. Şunlar da buzhane yapmışlar, farkında mısın? Onu şeye sormuyorum. Yemek yapsın.
Kameracı bak fiyat düştü.
Annen gitti, alışveriş yaptık. Ben
Tabii. Yaptın ya, yedik ya geçen hafta.
Yufka alacağız Damla.
Bizim yufkacıdan mı? Orada beğendin ya. Gel.
Bir tane semizotu alayım mı? Damla.
Onda da beden yok.
Çilek 5'i 30 oldu birisi. Çilek 5'i 30 oldu birisi.
Ne? Bana ne ya? Ben
İşte çilek 30, işte çilek 30. Pazarı gez.
Fiyatları diyor değiştireceğim diyor. Dakika başı fiyat değiştiriyorlar.
Baktım ben de tatlı.
Olsun. Ha Özlem buradan almış elbise. Ha şunu almış galiba.
Damla bak. Geniş mi? Bir şey alacaktım ama.
Ayşe'ye baksana Ali'ye.
Onlar 120 Burada paspas var, ondan alacağım. Bir bakın beğenecek misiniz?
Ay nasıl güzel anlatır. Herkes eğlenceli bir şey yaptı. Ay bu da ne kadar uzun. Siyah beyaza bakayım.
Bir tane o renkten ver, bir siyah ver, bir tane bordo ver. Üç tane, senden ver, dört tane.
Yağmur bak ceket gibi. Kesme değil mi bu?
Kumaş kesme. Şunun siyahı var mıdır?